Merhaba, bugün konumuz HPV. Kanserle ilişkisine ve aşıyla korunma yollarına hızlıca bir bakalım. Peki, bu kadar sık görülen bir enfeksiyon gerçekten kansere yol açabilir mi? Cevabı oldukça önemli. HPV, yani Human Papilloma Virüs, 100'den fazla tipi olan çift sarmal bir DNA virüsüdür. Rakam gerçekten yüksek. Cinsel olarak aktif her 10 kişiden 8'i hayatında bu virüsle karşılaşıyor. Ama panik yok. HPV'nin iki ana türü var. Siğil yapanlar ve kanser riski taşıyanlar. İşte kanserle bağlantılı olan yüksek riskli tipler. Özellikle ikisi var ki çok dikkat çekiyor. Tip 16 ve 18. Bakın, rahim ağzı kanserlerinin %70'inin sorumlusu sadece bu iki tip, 16 ve 18. Aklınızda şöyle kalsın, 6 ve 11 siğil demek, 16 ve 18 ise kanser riski demek. Bu kadar basit. İyi haber şu ki, bu tehlikeli tiplere karşı elimizde çok etkili aşılar var. Aşılar zamanla gelişti. 2 tipe karşı koruyandan 9 tipe karşı koruyana kadar seçenekler mevcut. En iyi koruma için aşılamanın cinsel aktivite başlamadan önce yapılması gerekiyor. Bu çok önemli bir detay. Peki takvim nasıl? 9-14 yaş arası için 2 doz, 15 yaşından sonra ise 3 doz uygulanıyor. Şunu da unutmayalım. Aşı sadece kızlar için değil, erkekler için de öneriliyor ve taramalar yine de şart. Kısacası HPV aşısı kansere karşı en güçlü önleyici silahlardan biri. Gerçekten de öyle. Ve en can alıcı nokta, aşı bir tedavi değil, bir koruma yöntemidir. Önlem almak için var. Peki siz bu bilgilerle sağlığınızı korumak için ne yapmayı düşünüyorsunuz?